Son sahneyi uzun zamandır planlıyorum.
Ses bir iki, ses bir iki üç, ses üç iki bir. Tamam. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yiğit arkadaşımla birlikte sosyal deney yapacağız. Sosyal deneyin amacı e, ha, abimi çağıracağım lan. Sosyal deneyin amacı bu. E, şimdi nasıl yapılacağını şimdi birazdan, şimdi birazdan nasıl oluyor lan? Göreceksiniz. Bu arada da giriş çok iyiydi. Introyu gördünüz siz de, bayağı güzeldi. Hep bu introyu kullanmayı düşünüyorum bu arada. Şurayı görmedik sayalım biz. Yani sevgili çift yeri burası. Kalp gördüğünüz gibi. Burayı e, burayı da görmediniz. YouTube. Burayı hiç görmediniz. YouTube sarı dolar atacak anasını. Heh, tamam. Şu an güzel. Gir kanka bir yere. Join atayım. Bu ne arkadaş? Yiğit ben bir yere girsem mi? Ha sen girdin. Guluk guluk guluk. <laughs> Nerede doğdum ben? Şimdi kullan. Çıs. Yiğit. Pro var mı burada? Aha kafalar Neptün var. Ya beni tanıyor mu lan bu? Tanıma lütfen. Tanıma tanıma. Neptün'e de Neptün. Tanımasın beni. Ben yokum burada. Kanka Milk diye biri geldi. Buna söyleyebilirsin. Aha V I P ha. Kanka buna söyle buna. Milk'e söyle kanka. Milk Milk. Bak burada. Milk. Süt. Buyur. Abi sana bin basar. Müdürüm. <laughs> Kedim yavlıyor bir dakika.
Evet. Bir de kediden e, bir de kediden baskın yedik arkadaşlar. Lan kanka de ki abi bana kusmuk dedi de bu. <laughs> Müdürün sesi inşallah gelmiyor. Lan. Lan Neptün, seni engelliyorum. Kimsin sen? Lan. Tün. Deme öyle. Deme öyle. <laughs> Burayı görmedik. Eğer ee, ne diyor bana? Tanımıyorum. Ben tanımıyorum. Benim hiç alakam yok kafalar Neptün'le. Top diyor. Sus lan. Şerefsiz. Ya arkadaş dilim. Şimdi Emir'in arkadaşıdır bu. O yüzden engellemeyeceğim. Noob Milk. Karaktersiz. Nasıl leveli düşük olan bir çocuğa kusmuk dersin? Karaktersiz dememiş. Müdür? Müdür? Git şöyle konuşma videoda Allah aşkına. Video beş dakika olmuş. Sus sus. Biliyorum biliyorum. Aa, anladın mı? Anlamış ya. Biz sana şaka yaptık. <laughs> Yiğit ne güzel söylüyor.
Arkadaşlar bilgisayardan kesit şeyi nasıl yapılıyor bilmiyorum. Böyle yazacağım o yüzden. Şöyle gözünün de dolmaması için şimdi neşe verelim. Çık mı? Çık mı git. Hadi yeni ben bulayım bu sefer. Ee, mahkeme salonu burası. Yok. Bura. Aha Yiğit var ya. Öyle bir server ki bura. Server bildiğin yani. İlk girdim bir server'a var ya. Bana neşe verdi. Çok teşekkürler. Oha doksan, oha çüş nasıl ya? Nasıl olabilir ya? <laughs> doksan dokuz level ya. Dur bir dakika. iki bin on sekizden beri ya. Nasıl ya? Noob B S P doksan dokuz. Müdür? Çık. Arkadaşlar kedi baskını yedik, kusura bakmayın. Video yedi dakika olmuş, çok güzel. Ben ananı, hayır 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 hayır, şuraya saklan. Şöyle bir tane daha alayım. Heh. Şu an arkadaşını kabul edelim. Herkesin isteklerini kabul ediyorum. Çok arkadaş canlısıyım. Şunlara bulaşacak da şu doksan dokuz level bulaşacağı için çok da şunlara bulaşasım gelmedi. Çünkü ben kanka on üç on yedi diyor. on üç on yedi mi? Dur ben de şöyle yapayım. on yedi on yedi. Hop şuradan. Lan ne yaptım ben? Ne oluyor lan? doksan bir ile doksan bir çarpı on üç kaçtı? Dur pardon, doksan bir artı doksan bir. yüz yedi. Nerede lan o? Nerede oğlum o? Selena. Neredesin? Abi. Efendim. <laughs> Efendim. B S P. Nasıl?
On. Nasıl yaparsın? O da bana dedi. İlk kim dedi? <laughs> Ben doğru anlamda dedim. İlk kim dedi? Bu. Bu mu? <laughs> Ben doğru söyledim. Abi. Yiğit. Biz <laughs> yavaştan bir gitsek mi? Olmadı gibi. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Ee, şöyle bir şey yapayım. <laughs> Tamam. Ee, videoyu kapatıyorum. Kapatalım mı? Hayır hayır. Dur. Kapatalım videoyu. Gel. Gel. Gel bitiriş yapalım. Gel gel gel. Gel. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlarım kabul etmedin. Çok. Arkadaşlar bir kuru fasulye de yiyelim. Hı. Yiyemedik. Yapacak bir şey yok. Şimdi gel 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 be. Şöyle bakacağım ben kendime. Yeni video kim çıktıysa Discord'da. Yeni videolarda görüşmek üzere. Eyvallah. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir şey diyeceğim mi? Oh oh yarısı. Oh oh beleş. Beleş. Oy beleş beleş beleş. Beleş neşe. Diyeceğim. Oy çok iyi beleş neşe. <laughs> Kim atıyor bunları? Oy doksan level atıyor bir daha. Çok iyi neşe. Kaç tane neşe? dört tane neşe. Adam zengin. Adam zengin aga. Lan kız bir sürü şey verip çıktı ya la. Şimdi Yiğit, son anahtar kelimen var mı videoya özel? Like atın. Tamam. Başka? on milyon. Eğer arkadaşlar eğer yarına kadar Enes Batur geçemezsek kanalı kapatıyorum, tamam mı? Ee, bu arada kapatıyorum bu arada değil mi? Enes Batur geçemiyorsa kapatıyoruz. Kanalı kapatacağım. Şaha beş like. Hayır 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 hayır. beş like olmaz. Ee, Neşe az kapat videoyu. <laughs> Tamam arkadaşlar. Şu an bir şey yapacağım. Şu an bir şey yapacağım. Birisine neşe attığımda video kapanıyor. Tamam mı?
Toplu neşe yaptığımda neşe, e, video kapanacak. Bu serverdaki herkese e, neşe yaparsam video kapanıyor.